Şimdi kapaklar için ve çekmeceler için kulp modeli oluşturalım. Burada F3'e bastığımızda uzun çubuk şeklinde kulplar var. Onun yerine böyle kare formunda kulplar üretelim. Bunun için de buradan bir yüzeyi kullanacağım. Auto Grid seçeneğini kullanarak snap'la kapatalım. Burada bu şekilde bir kulp oluşturayım. Ebadını burada 5 5 olarak girelim. Yüksekliğini 1 olarak girdim. Ardından bunu seçip sağ tıklayıp Convert Editable Poly yapalım. Buradan Polygonal seçeneğine geçiyorum. Buradaki poligonu seçtikten sonra Edit Polygons'a geliyorum. Bunu Inset yapalım. Inset değerini çok fazla yapmayacağım. Ardından Extrude değerini vereceğim. Extrude değerini negatif olarak gireceğim. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar, bunun arka yüzüne bir bakalım. Arka yüzü. Tabi bunun kenarlarını da yumuşatmamız gerekiyor. Edge All seçeneğine gelelim. Buradaki edge'lerden bir tanesini seçtikten sonra loop dedim. Bir de buna ring dersek daha iyi olacak. Ardından buraya chamfer işlemi uygulayalım. Chamfer değerini çok fazla tutmamıza gerek yok. Bu değeri mümkün olduğunca düşük tutacağız. 0.15 gibi tutuyorum ve işlemi check ediyoruz. Şimdi sağ tıklayıp NURBS Toggle gibi görüntülediğimizde bu şekilde görüntüleniyor. Tekrar şöyle NURBS Toggle özelliğinden çıkalım. Son işlemi bir geri alalım arkadaşlar. Chamfer işleminde burada bir kenar daha ekleyelim. Daha yumuşak olsun. Ardından bunun arka yüzüne bakmak için de sağ tıklayıp Hide Unselected diyorum. Sadece ekranda bu nesne kalsın. Şimdi Polygonal seçeneğine geçiyorum. Buradaki poligonu seçiyorum. Bunu da Inset yapıp daraltıyorum. Şöyle. Burası bağlantı noktası olsun. Ardından bunu da Extrude yapacağım. Extrude'u pozitif değerde yapacağız bu sefer. Burayı değeri 2 gibi yapalım ve işlemi check edelim. Üst görünüşten bakıyorum arkadaşlar. Bir de yan görünüşten bakalım. Yan görünüşte bunun kalınlığı biraz fazla gibi olmuş. Vertexlere geçiyorum. F3'e basıp vertexlere geçip buradaki vertexleri seçtikten sonra bu şekilde daraltıyorum.
Çok fazla kalın olmasına gerek yok. Ardından F3 ile baktığımızda bu şekilde kulp modelim görünüyor. Buraya isim de verelim. Kulp diye. Sağ tıklayıp Unhide All diyorum. Şimdi üst görünüşe geçelim. Şimdi arkadaşlar bu nesneyi modelledik. Bu nesneyi bir de kopyalanması, çoğaltması var. Buradaki arka planda görünen kulpu referans olarak kullanabiliriz. Bunu Shift tuşuna basılı tutmak suretiyle taşıma aracı da aktifken kopyalama işlemi gerçekleştiriyorum. Şu şekilde tam simetrik olacak şekilde istenç olarak kopyalayalım. Aynı şekilde ikisini seçip sağ tıklayıp bunu clone diyelim. Instance diyelim. Ardından taşıma aracını aktifken bunları taşıyacağız. Şu şekilde çok hafif taşıyorum. Yine sağ tıklayıp buradan bir klon daha yapıyorum ve buraya taşıyorum. Yukarı yönlü taşıyorum. Sağa doğru taşıyorum. Buradaki kulplardan bir tanesini sağ tıklayıp clone demek suretiyle kopyasını alalım. Bunu da yukarı yönlü buradaki kapağı kullanmak üzere taşıyacağım. Şimdi F3'e basıyorum. Yalnız bu kulplar tabi görmüş olduğunuz gibi sol görünüşten bakıp ayarlamamız gerekiyor. Derinlik yönünde bir problem var. Kulp seçiliyken buradan Align aracını kullanmak suretiyle bu kapak modelini seçiyorum. Pozisyon olarak Z pozisyonu seçiyorum. Minimum, maksimum olacak şekilde seçelim. Şu şekilde minimum, maksimum olarak seçtiğimizde Apply OK diyorum. Bu şekilde kulpu ekliyoruz. Üst görünüşe geçelim tekrar. Ardından burayı Shift'te basılı tutmak suretiyle bir kopya buradan oluşturuyorum. Ve bu şekilde çoğaltma işlemi gerçekleştirdim. Şimdi yan görünüşe geçelim. Yan görünüşte gördüğünüz gibi bu oluşturduğumuz modeller, kopyaladığımız modeller içeride kalmış. F3'e basıp şu şekilde seçme işlemi yapabiliriz. Bakın bu esnada Windows Crossing açık olmasın. Açık olması şu şekilde mavi olması durumudur. Şu şekilde Windows Crossing'i açacağız. Windows Crossing'i açtıktan sonra buradaki nesneleri seçiyorum. Ve bunları taşıma aracı da aktifken bakın Y yönünde taşıma işlemi yapacağım. 2 Enter. Bu şekilde pozitif yönde taşıma işlemi gerçekleştirdik. Şimdi Baktığımızda ne eksik? Burada bir ayaklar eksik. Bu ayakları kullanacağız. Bu ayakları da sandalye ve koltuklarda kullanılan ayak modellerini, daha doğrusu koltukta kullandığımız ayak modelinin aynısını seçeceğiz. Şimdi yan görünüşe geçelim. Yan görünüşte artık buradaki 3 boyutlu nesneleri seçip bunu mevcut çizimden ayıracağız. Mevcut çizimi seçelim bakalım. Ctrl Z, F3 yapalım. Burada filtre kısmını seçmek suretiyle geometri diyorum. Ve geometride sadece 3 boyutlu nesneleri seçiyoruz. 3D Max'in güzel yönlerinden birisi. Bu şekilde bunu 2 boyutlu çizimden ayırıyoruz. Ardından üst görünüşe geçtiğimizde bakın bunu bir döndürmek gerekiyor. Şu şekilde. Bu yönde bir döndürmek gerekiyor 90 derece, sonra bir de sağa 90 derece döndürmek gerekiyor. Bu döndürme işlemi için döndürme aracını, rotate aracını kullanıyorum. Bunun üzerine sağ tıkladığımızda hangi aksta döndürme işlemi yapacaksak onu seçebiliyoruz. Şu anda perspektife geçelim. Daha net bilgi verecektir. Döndürme işlemi yapacağımız aks X aksı. X aksında 90 derece yaptığımızda dönüyor bu şekilde. Bir dönme işlemi daha gerçekleştireceğiz. Bu sefer bakın Z aksı, Z aksında döndürme işlemi gerçekleştireceğiz. Buraya da 90 giriyorum. Ve bu şekilde döndürme işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Taşıma aracını aktif ediyorum ve bu şekilde taşıma aracını W ile aktif ediyorduk. Hatırlayın. Bu şekilde modeli buraya taşıdım. Yalnız modeli üst görünüşten bakalım. Bir mirror'la tekrar bir 180 derece döndürmemiz gerekecek. Mirror aracı nesne seçiliyken mirror aracını kullanarak bunu arkadaşlar X aksında aynalayacağız. OK diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi bu işlem tamam. W tuşuna basmak suretiyle bunu buradaki sahne içerisindeki konumuna taşıyacağım. Daha doğrusu iç mekandaki konumuna. Burada görmüş olduğunuz gibi duvar kısmı var. Bu duvar kısmının olduğu bölüme modeli konumlandıracağız. F3'e basalım. Bu şekilde Y yönünde bir taşıma işlemi gerçekleştireceğiz. Yukarı yönlü. Bir de front görünüş, left görünüşten de bakalım. Gördüğünüz gibi böyle görünüyor.
Şimdi bu nesneler seçiliyken grup diyelim. Grup. Eğer bu gruplandırma işlemi yaparsak bir taşıma veyahut da herhangi bir işlemde sorunlar yaşayabiliriz. Grubu burada duvar ünitesi diyelim. İsimlendirelim. Kameradan bakalım. Buradaki diğer tablardan geçiş yaparak bakabiliyoruz. Bakın, kameradan baktığımızda duvar ünitesinin konumunu net olarak görüyoruz. Buradan da geçelim. Evet. Burada F3 yaptığımızda daha net olarak perspektiften görebiliyoruz. Evet.